Arkadaşlarımın söylediği gibi e, iyi bir yıl geçiriyoruz şu anda. Zaten iki bin on dokuz yılı da e, iyi bir yıldı. iki bin yirmi yılına geldiğimizde pandemiyle birlikte e, bir yavaşlama oldu. Ancak e, pandeminin hemen arkasından Mayıs-Haziran aylarında e, bir talepte bir patlama oldu ve yılı iyi kapattık. Şimdi ben bu seneki e, Temmuz ayı sonu itibariyle rakamlara baktığımda e, yüzde e, geçen senenin aynı dönemine göre yüzde elli ikilik ihracatta bir artışımız var. Ben aynı zamanda Denizli İhracatçılar Birliği'nde de e, görevim var Süreyya arkadaşımızla beraber.
Evet.
E, ithalatta da benzeri e, bir durum var. Yüzde elli dokuza e, varan ithalatta bir artış var. E, ben özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Geçen sene e, kendi sektörümüzden bahsedeyim. Tekstil sektöründe e, ham madde fiyatlarında e, çok büyük düşüşler oldu ve karlı bir sene oldu. Ancak e, Aralık ayından bu yana, yılın başından bu yana e, ham madde fiyatlarındaki artış e, bütün sektörlerde olduğu gibi bizim sektörümüzde çok olumsuz etkiliyor. Navlun fiyatlarındaki artış. E, dolayısıyla güzel bir yıl geçiriyoruz ama e, o kadar karlı bir yıl geçirmediğimizi düşünüyorum. E, Süreyya arkadaşımın söylediği gibi yıl sonuna kadar siparişlerimizi e, tamamlamış durumdayız. E, yılı güzel tamamlayacağımızı düşünüyorum, ümit ediyorum.
Evet, iki bin yirmi iki.